Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2021 model Range Rover Sport arkadaşlar. Aracımıza yapacağımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımızın boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra aracımıza Tech Crystal seramik kaplama uygulayacağız. Bunun haricinde lokal işlemleri, boyasız göçük işlemleri var arkadaşlar. Arka sol stopumuz çalışmıyor. Bir stopla ilgili problem var, ona bakacağız. Ama tabii ki bu uygulamaları yapmadan önce aracın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Aracımıza daha önce bir pasta vesaire bir şeyler yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Tabii güzel olmamış. Hep kalıntılar mevcut. Gel bak Tolga. Bakın burada izleri dahi duruyor. Bunun haricinde aracımızın sağ ön tamponumuzun köşesi bakın. Buraya ufak bir lokal işlem geçeceğiz. Aracımızda kılcal çizikler mevcut. Şurada bir boyasız göçüğümüz var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bu göçüğü alacağız. Bakın arkadaşlar daha önce uygulama yapmaya çalışmışlar ama maalesef çok kötü olmuş. Biz aracımızı komple toparlayacağız. İlk sahibinden hiçbir parmak izi bırakmayacağız arkadaşlar. Araç 2021 model olmasına göre bile yani buna rağmen kılcal çizik mevcut arkadaşlar. Bu ilk hali, son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Range Rover Sport. Aracımızın dükkanımıza ilk geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak boya düzeltme işlemlerini yaptık arkadaşlar. Ön tamponumuzda lokallik ufak bir yer vardı. Tamponumuzu lokal yaptık ve tüm kılcal çizikleri temizledikten sonra aracımıza Tech Crystal 3 yıl garantili seramik kaplamamızı uyguladık. Bunun haricinde aracımızın muhtelif bazı yerlerinde ufak boyasız göçük uygulamaları yaptık. Ve aynı zamanda aracımızın sol arka sinyali çalışmıyordu arkadaşlar. Bunlarda LED stop var. Farklı bir sinyal sistemi var arkadaşlar. Onu onardık ve bunun yanında aracımızın iç detaylı temizliğini ve deri bakımını yaptık arkadaşlar. Bu da aracımızın son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Range Rover Sport aracımız Kendine geldi. Aracımızın tam şu bagaj kapağında şu bölümde bir göçüğümüz vardı. Öncelikli olarak göçüğümüzü aldık arkadaşlar. Bunun haricinde tamponumuzun köşesi sürtüktü. Onu güzel bir şekilde lokal uygulama yaptık. Ve aynı zamanda bakın kılcal çiziklerin hepsini giderdikten sonra Tech Crystal seramik kaplamamızla Range Rover aracımızı koruma altına aldık arkadaşlar. Aracımız siyah ve özellikle yaptığımız işçiliğin kalitesini görmeniz amacıyla arkadaşlar çekiyorum. Bakar mısınız? Boya gerçekten çok farklı bir derinliğe kavuştu. Ve aynı zamanda <clears throat> aracımızın arka sinyali çalışmıyordu. Sol sinyalimiz çalışmıyordu arkadaşlar. Tolga, sinyali bir yaksana. Sinyali camını çıkarttık arkadaşlar ve sinyali onardık. Bakın şu anda aktif durumda çalışıyor. Bunlar led stop olduğu için arkadaşlar ufak tefek elektronik arıza yapabiliyor. Bakın arkadaşlar, kusursuz bir işçilik, kusursuz bir boya. Ve aynı zamanda aracımızın ilk sahibinden hiçbir parmak izi bırakmadık arkadaşlar. Komple aracımızı müşterimize ilk günkü kokusunda veriyoruz. Müşterimize aracının hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Aracına seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.